Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacaktık? Oyuna girmişim zaten. Dur, adına bakmam gerekiyor. Adı ne? Cut a Rope diye bir oyun oynayacağız. Bunu herkes bilir. Bunu herkes biliyor. Benim kim olduğumu bilmiyor musunuz? Benim adım Utku Ramazan Çakır. Ve neden gözlük takıyorum? Bugün yirmi üç Nisan olduğu için gözlük annem hediye almış gözlüğü. Ben de takmak zorundayım. Oyuna başladık. Hikayemizin hikayemiz böyle başlıyor. Bir top gelmiş. O neden? Abi makine. Şeker içine giriyor. Şeker içine girdi vallahi. Sen de girme. Dombili şey nasıl sığıyor oraya? Nasıl sığıyor dombili şey oraya? Dombili galiba. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Kayıt çekiyorum. Başladık. Oo, arkadaşım var orada benim. Arkadaş, çank. Yum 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 yum. Acımasızlar, dombiller yiyor. Hot. İkisini yedirdim. Burada şansımız var iki tane galiba. Evet, şansımız. Nasıl oynanıyordu bu? Hop. Şunu da kestik mi? Tamam. Ben bu oyunu bir, birkaç kere oynadım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bayağı bir like atın yani. Like'lara abanın yani. Like tuşuna böyle basın ha. Böyle böyle basın. Şöyle. Benim heh. Böyle yaptık mı yedi. Yok oluyor nedense. Hmm, no. İstemiyorum. Ve bu çok iyi. Şeylere geldik. Aha gidiyor. Dur. Dur, patlatmadım. Hı. Patlatmamıştım. Yanlışlıkla gözümü takarak oynayacağım. Ya da gözümü takmayacağım. Böyle dursun. Hmm, yes. I know diyecek. Hmm, nasıl olacak lan beynim? Gidiyor. Dur. Nereye gitti bu? Arkadaşlar. Durun. Kamera çıldırdı. Kameramı çıldırdı. Dur. Gereksiz bir yere atmam gerekiyor. Heh, orada. Ne yapacağız? Beynim yetmedi. Durun. Tekrardan başlatacağım. Tekrardan başlatacağım. Beynim yetmedi vallahi. Bey.
Evet. Nasıl yapacak? Balonu patlatacağız galiba. Şuradan bir kestik mi? Hadi. Hadi. Ulaş oraya. Ulaşmadı. <clears throat> Hastayım ben de biraz. E bu bölümde böyle olsun. Geçemedik. Oo, sandık veriyormuş burada. Bakın sandık, bakın sandık. Bakın sandık var orada. Git. Oo, testere. Testereleri bölüme geldik. Testereleri bölümle. Olmadı be. Arkadaşlar tekrar yapman gerekiyor. Bu bölümü anladım. Bunu anladım. Şöyle yaptık mı? Ha, tamam. Yaptık. <laughs> Kazandım. Sandık alacağız. Bundan sonra galiba. Shot. Çü çü çü. Ha? Nerede bizimki? Bizimki nerede? Tövbe. Lan bu ne? Reklam girdi. Bu ne lan? Reklamı izleyemeyeceğim. Videoyu durduracağım bir dakika. Bir dakika valla. Arkadaşlar döndüm. Bayağı bir uzun sürdü. Lan düşme. <clears throat> Bu ne lan? Şöyle yapıyoruz. Patladı. Bir dakika. İkisini de aynı anda mı yapacağız? Beynim yetmedi lan buna. Beynim yetmiyor. Heh, git. Ondan sonra bunu götüremedim. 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 Yedik mi? Oo, kazandık. E bunu açtım. Aa, enerji çıktı. Güzel bir şey. Bence güzel yani. Oo, bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Ya bu ne? Allah'ım. Dur, burada bir şey var. Şu minyon gözükmesin. Minyon gibi. Aa!
Oo. Ye. Ay, aşağı düş. Düşmedi. <clears throat> Sesim biraz kısık olabilir. Çünkü hastayım da. Hop. Yıktım, yıktım, yıktım. Dur. Dur abi. Aa, olmadı. Yine olmadı yapacağım. Dur. Burada balonları kesmemiz kesmemiz mi dedim ben? Ha, balonları böyle. Oldu değil mi? Oldu. Tamam. Arkadaşlar oldu. Gözlük. Ben buna gözlüğümü yaparım. Gözlükle yapacağım bunu. Oo, evet. Gözlük gücü. Gözlük. Şak. Hungary. Ay! Bam. Bam. Nereye gitti lan bu? Uçuyor. Dur. Ortaya gelsin. Ah be. Ortaya geldiklerini patlatacaktım onların. Lan nereye gidiyor? Ha. Yalan. Aa, kamera dedi. Didi didi. Aa, bak. Ana, hocam. Paça. <gasps> Düştü. Paça, paça, paça. Lan bu ne? Onları öldürmemiz gerekiyor diye. Şöyle yapayım da. Vallahi bittim lan. Nereye gidiyor bu? Gel lan. Gelmiyor. Aha. Aha, çözüm buldum. Hop. Ye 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 yemedi. Çing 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 çing. Nereye gidiyor lan bu? Tövbe. Çat. Ya. Olmuyor. Benim ağlamam gibi. Pat. Hadi. Sen de bir ye. Yemedi. <laughs> Lan bu ne? Ana.
İstemem ya. Bu bölüm çok zor arkadaşlar. Bu bunu çözen varsa yardım etsin yani. Beynim yetmedi. Çok zor. Ha! Geçtim. Geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Neden kamera büyümüyor derseniz onu bana laf etmeyin. Satıcıya söyleyin yani. Çok yapan kişiye söyleyin bunu. E ne diyecektim? Arkadaşlar ben bir durdurayım. Arkadaşlar döndüm. Ve şimdi ona yine. Dur lan. Level on dörtteymişim. Ne oluyor? Karanlık bir şey oldu. He, ne diyor kullanacağım. Oha bu ne? Lan? Oha.